Merhaba arkadaşlar. Bugün makinamızın kliması soğutmuyor. Bir iki gündür böyle bir sıkıntı var. Klimanın filtreleri olmadığı için petek tıkanıyor. Tıkandığı için soğutuyor ama yani buz yapmıyor. Buz yapmadığı için çamur yapıyor. Dışarıdan hava alması kapalı olduğu halde bile işte makine içinde mevcut toz bunu tıkıyor. Yine Develi'deyiz, Kayseri'de. Şöyle etrafı göstereyim size. Burada temelli yol işte. Şuradan yol geçiyor falan. Bugün size onu göstereceğim. Nasıl yaparız, nasıl ederiz. Ben anlamam işte. Hani bildiğiniz gibi operatörüm ama iyi kötü bu arazide kendi başımızın çaresine bakacağız artık. Şimdi arkadaşlar şu kısmı şöyle 1, 2, 3, yani bir 10 tane falan vidası var. Burayı komple kaldıracağız. Burayı kaldırdıktan sonra klimaya ulaşacağız. Klimanın şurada da bir şöyle belki gözüküyordur. Bu zaten bunun kapağı da. Şöyle bir dandik bir filtresi var. Yine de geçiyor yani, toz da geçiyor, her şey geçiyor. Ben şurayı bir sökeyim. Birlikte şu ses hoparlörler falan çıkartalım. Birlikte bir bakalım. Ben birkaç defa bunu uygulamıştım ama yine tıkandı yani. Havada olmadığı için pet şişelere suyu dolduracağız. Küçük pet şişelere. Yeri çok kötü. O şekilde bir temizlemeye çalışacağız. Zaten söktüğüm zaman belki telefon biraz büyük, belki sığmayabilir de. Size de böyle kameradan gösterebildiğim kadar göstereceğim. Makine 290 Hyundai zaten. Genelde makinelerin, ya bu paletli makineler, ekskavatörlerin sistemi aynı. Genelde burada olur zaten, kabin içinde. Klima soğutması falan. Normalde bu hoparlörlerin olduğu yer dolap, soğutucu dolap ama ben kullanmıyorum. Öyle pek soğutma da işim yok. Kapağı da burada zaten, normal kendi orijinal kapağı. Bir sökelim buraları. Ben söktükçe size ara ara böyle göstereyim. Hem de siz de bilgi sahibi olmuş olursunuz. Sökmeye başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu parçamızı aldık. Ya bazı makinede 3-4 parça olur ama bunda tek parça halinde çıkıyor. Şunlar bizim hoparlörün kabloları. Arkadaşlar klima sistemi de bu.
Klimamızın şurada fanı var. Hemen bakalım şöyle bir. Gidelim oraya. Şurada motoru var arkadaşlar. Yani bu bizim havamızı içeriye veren motor. Bunu sökeceğiz. Önce şunu bir almamız gerekiyor şunu. 3 tane vidası var. Cıvatası. Şu boruları sökeceğiz. Asıl bizim uğraşacağımız yer şu kısım. Yani burada <clears throat> peteğimiz var. Peteği temizlemeye uğraşacağız. Ya birkaç defa daha önce temizledim de biraz uğraştım ama yapacak bir şey yok. Pet şişeyi elimizle sıkıp sıkıp oraya püskürttüreceğiz öyle. Oranın çamurunu falan yıkamış olacağız. Genelde bütün makineler ki bu şekilde burada olur. Şöyle bir açalım olmazsa kontağımızı. Bakın mesela şu an çalıştı. Diyelim ki ayaklarımıza ver. Burada sistemi zaten çalışırken görebilirsiniz. Veya şu. Sizin görebileceğiniz sistem şu. Mesela dışarıdan ver, içeriden al. Yani çalışan parça var da belki bakın mesela aşağıdaki parça dönüyor. Dışarıdan ver, içeriden al. İşte sağa sola, öne ver, arkaya ver. İşte şu da sıcağı getirdiğimiz zaman mesela su girişini açıyor. Motordaki sıcak suyu açıyor. Kapattığımız zaman yine aynı şekilde kapatıyor. Çok basit bir sistem aslında ya. Hani ben pek anlamam ama elektrikten falan işte dağ başında kalınca böyle ustayla falan uğraşmak yerine kendi başımıza halledeceğiz bakalım. Şöyle bütün yani buralarda pek ıslatmaya da gerek yok. Buralar yıkanmaz kesinlikle. O yüzden titiz bir şekilde bura böyle tozlu olsun da yani su falan gelmesin. İmkanınız olsa havayla temizlemek gerekiyor ama peteği, ama şu an bulunduğumuz ortamda ne hava var ne bir şey var. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar ben o şu parçayı alayım mesela, üstteki parçayı. Bir tane bunun motorunu sökelim. Motoruna birlikte bakalım. Sonrasında öbür tarafı bir açacağız, bakacağız. Bakalım nasıl bir şey yapabileceğiz oraya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi İşimize yarayan bütün parçaları söktük. İşimize yarayacak olan. Bakın mesela bu motorumuz. Yani tozun toprağı görüyorsunuz. Bunun aslında böyle senede bir çıkartılıp içinin motorunun bakımı yapılması gerekiyor. Zamanla da kullanma kılavuzuna bile yazıyor makinenin. Zamanla bozuluyor mesela bu. Şöyle bir açalım. Belki görebilirsiniz içeriği de. Burası temizdir büyük ihtimal. Çünkü buradan havayı çektiği için. Tabii gözükmüyor değil mi? Gözükmüyor aynı. Gözükmüyor. Diğer telefonla bir flash yakma şansımız var mı? Bir bakalım bir dakika. Şunu çıkartabiliriz mi? Videoyu telefonla çekiyorum. Pek de telefonla. GoPro'da. Şey olmadı ama. Aynen bakın. Bu tarafı temiz gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın burası çektiği için burası her zaman temiz olur. Şöyle. Asıl havanın giriş yerine bakacağız şimdi biz. Kontağımızı bir açalım. Burayı kapatıyor çünkü. Yani neden kapatıyor? Dışarıdan hava gelmesini engelliyor. Burada bir borumuz vardı bildiğiniz gibi şuradan buraya. Burası dışarıdan hava alma yeriydi. Kontağı kapattığımız zaman dışarıdan hava gelmesini, yani o kadar zeki kapatıyor. İçeriden aldı. Yani o girişi kapatıyor. Şimdi arkadaşlar bir de buraya inelim. Tabi buradan da şey yapamayacağız. Karşısına telefon tutmamız gerekiyor. Bir dakika. Şöyle tutalım telefonumuzu. Bakın arkadaşlar. Yani olay bu. <clears throat> Bakın çamurlamış. Neden çamurladı? Şimdi buz tutmaya çalışıyor bu. Buz tutmuyor. Toz, toprak, çamur olduğu için. Bakın. Alttaki haznesini de görüyorsunuz mesela. <clears throat> Buradan suyu doldurduğum zaman aşağıda bunun borusu var. Gene de klimalarda bilirsiniz su akar gibi. Bakın. Biz bunu şimdi yıkayacağız tertemiz bir şekilde. Yani yapabildiğimiz kadar hava olmadığı için. Sonrasında klimamıza bir bakacağız. Şu an klimam soğutuyor ama yine de temizlemek istedim. Çünkü biraz belli ediyor kendini. Kokmaya da başladı. Çamur kokuyor, toz kokuyor. Burayı yıkadığımız zaman hiçbir sıkıntı kalmayacak inşallah. Bakın güzel net gözüküyor zaten size de. Şöyle bunu bir şey yapalım yine. Kontağımızı açacağız. Kapatacağız. Aşağının girişini açacak bize. Kapattık. Bakın.
Zamanla işte bunlar da artık dişler bozulduğu için tam kapatmıyor. Normalde iyice çekmesi gerekiyor şöyle. Şimdi arkadaşlar bize lazım olan, şöyle bir çıkalım buradan. O kadar çok da malzeme var ki. Şu an bize tek lazım olan ufak bir pet şişe. Çünkü o çalışma alanımız çok kötü. Ufak bir pet şişe alacağız. Sonrasında orayı temizleyeceğiz. Yani elimizden geldiği kadar diyelim. Yani böyle de pırıl pırıl olmaz da. Şu oradan çıkarttığımız borumuz işte. Elimizden geldiği kadar şöyle çok küçük olması lazım pet şişenin. Şimdi belki o makine kullanan arkadaşlar vardır arkadaşlar. Bunun yüzündeki şu kaplama mı diyelim? Kaplama herhalde. Çıkmaya başladığı zaman <clears throat> hiç erinmeyin. Makine sahibinden veya fazla bir para değil. Sıvı conta. Bakın mesela burada kaplamaya başlamıştı. Rengini de görüyorsunuz. Şuraya kadar açmıştı. Artık bu tuş bozulmaya başlamıştı. Ben buraya sıvı conta sürdüm, yapıştırdım. Çok güzel, hiçbir sıkıntı yok. Bu makinede anlamadım. Filtre gibi olay yok arkadaşlar. Yani filtre nereye takılıyor? Nasıl oluyor? Belki var da ben gelin geleli bu makinede görmedim filtre. Polen filtresi diye geçer normalde, klima filtresi işte. En büyük sorunu o. Belki vardı, söktüler. O olmadığı için böyle bazen sıkıntılar oluyor bu makinede. Klima yönünden. Fazla uzatmadan ben bir tane pet şişe ayarlayayım arkadaşlar. Orayı yıkayabildiğimiz kadar yıkayalım. Böyle 1 litre, 2 litre bir bakalım. Yıkamaya başlayınca ben size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yapabildiğimiz kadar, temizleyebildiğimiz kadar şöyle bir pet şişe bulduk. Ezdik gördüğünüz gibi elimizle tanzik yapmak için. Oradan suyu verdikçe buradan borusundan aktı. Ta ki temiz su gelene kadar. Ama tam temizlendi mi bilmiyorum. Bir 5 litre su harcadık. Temizlemiştir yani. Hiç yoktan iyi gibi bir şey. Beraber bir çıkalım bakalım. Şöyle buradan verdik verebildiğimiz kadar. Şöyle gelelim bir. Bir önce öbür tarafa bir bakalım. O tarafa gelmiş mi? Çünkü o kadar da aslında tanzik yoktu da. Varsa gözükür.
Bakalım. Yani gelmemiş gibi bir şey ya buraya da. Buranın peteği kalın arkadaşlar pek. Yani şu gördüğünüz kısım komple petek. Dönelim bir de öbür tarafa. Şu boruyu da merak eden varsa soğutucu dedim ya, buzdolabı var diye. Oranın. Onu iptal ettik işte. Şöyle bir tutalım arkadaşlar. Bakın. Bakın ne kadar yeri açıldığını siz görün işte. Şurada bu sistem, şu demir sistem olduğu için orayı açamamışız. Yani bir dakika. Ne kadar açabilmişiz? Bayağı açılmış. Ya işte buranın şey olmadığı için, neydi onun ismi? Yani petek filtresi olmadığı için ortaları açılmış. Ya demin bayağı bir kirliydi belki. Tam bilmiyorum ama. Şuradaki şu sistem olduğu için gaz verme sistemi falan. Ha, hava olsa daha iyi olur. Sadece size bu şey oldu. Bilgi anlamında. Şöyle bir çıkalım buradan yine. Şöyle bir çıkalım. <clears throat> Şimdi şunu bir kapatalım. Arkadaşlar şu an şöyle bir kalsın. Şu motoru ben bir takayım arkadaşlar, bir bakalım. Arkadaşlar motorumuzun montajını yaptık. Şöyle yine aslında sökükken de sizi göstermek isterdim ama olmadı, neyse. Şimdi arkadaşlar <clears throat> normalde bu makine biraz daha kara düzen diyelim, 2013 model olduğu için belki siz daha yeni model makine de kullanıyor olabilirsiniz veya daha eskisi de olabilir. Bunu hiç bu şekilde uğraşmadan ilk olarak makinenin sigorta kutusu makinesine göre değişir. Benimki yan taraf dışarıda. Sigortasını çıkartmanız gerekiyor. Sigortayı çıkartmazsanız bu panelde arıza kodu veriyor. Ya bir servisin gelip format atması gerekiyor gibi bir şey. Biraz daha iyilerinde yani. Bunlarda öyle bir şey yok. Şu an mesela sökükken motorunu çıkarttım, sıkıntı olmadı. Normalde çalışmaz yani. Şimdi bir açalım. Ben kıyaslama yapacağım. Yani üflemesi biraz daha azalmıştı. Ona bir kıyaslama yapacağım. Belki siz anlayamazsınız. Zaten herhalde göstermedim az üflediğini falan. Şöyle bir basalım makinemizin marşına.
Makinemiz çalıştı. Makinemiz çalıştı arkadaşlar. Şimdi sistemimiz hala kapalı. Açıyoruz. Bakın son ayarda. Yani bayağı bayağı bir <clears throat> nereye verelim? En çok nereye bize lazımdı? Ön tarafa verelim. Cam burnu. Yani herhangi bir sıkıntı, sorun yok. Şimdi normalde oranın kuruması lazımdı. Klimamız da açık. Normalde kapımızın kapalı olması gerekiyor. Şu an zaten bunu soğutma amacımız değil. Zaten makinemiz soğutuyordu. Herhangi bir gazından falan bir sıkıntı yok. Bana sadece üflemesi az geliyordu. Neden az geliyordu? Orası dolmuş, petek tıkanmış. O yüzden üflemesi azdı. Yani şu anda %80, 85 yani bakın. Şu kapalı, sadece bunlar açıktı. Yani şu da kapalıydı zaten de açılmış. Yani şu ikisi ancaydı getiriyordu kendine. Bakın şöyle. Ama şu an hepsini açabilirim. Hepsinden bayağı güzel bir soğuk verebilir. Şöyle bir bakırsak telefona bir bakalım. Normalde biz bunun buradan donduğunu da görebiliriz arkadaşlar. Tabi bunu hemen böyle dondurmaz makine. Ne kadar bir sürede diyelim 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika gibi bir sürede soğutuyor normalde herhalde. Yani ben de pek anlamıyorum aslında şimdi. Öyle düşünüyorum yani. Tahmin üzeri konuşuyorum biraz da. Normalde işte buraları falan temizleyeceğim daha böyle suyla bırakamayız. Şöyle açalım fenerimizi. Buradan tutalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Yani buranın fazla değil de nasıl desem size, herhalde bir elimle tutayım bir bakayım. Fanımız öbür tarafta olduğu için bir sıkıntı yok. Yani çekim gücü harika diyebilirim arkadaşlar. Şöyle. Bayağı soğutmuş. Yani buradaki soğukluğu şu an elimi fazla tutamıyorum. O derece soğumuş. Aslında kapımızı da örtsek, yani şu kapıyı örtmek çok, klima zaten arkadaşlar, klimayı da kullanırken <clears throat> kapınız açık olmasın. Kapınız açık olursa da bu klima her yıl gaz ister yani gaz bastırmanız gerekir. Mesela çekim gücü harika. Zaten yani tam temizleyemedim aslında. Yani bir hava olsa şu an bu da bana yeter. Neden yeter? Çamur tutmaz artık. Çünkü bayağı bir kapalıydı ilkine göre. Şu an makinemin içi bayağı bir böyle serinledi diyebilirim. Şu kısa sürede yani bu klima gerçekten bulanlar Evet, şu soğuk girişi, şu sıcak girişi. Yani bayağı bir etkiledi. Bayağı değil, çok etkiledi makineyi. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü bakın. Bir isterseniz videoyu geri sarın. Peteğin yüzüne bir bakın. Bir de şimdi bakın. Bakın yüzü yani buzdolabında görüyorsunuz. Donmaya başladı. Bakın şöyle sileyim o çizgilerini. Çizgilerden anlarsınız zaten. Elimle sildim şimdi. Tekrardan bakıyoruz. Bakın. Elimle sildim bak. Donmaya başlıyor tekrardan. Şuradaki şeyimizi bir alalım. Şunu alalım. Tamam arkadaşlar. Şöyle makinemizi kapatalım ben. Kendi işini kendin hallet gibi bir şey oldu bu. Bilmiyorum, ben bayağı bir meraklıyım böyle makine şeyleriyle uğraşmaya, sistemiyle. Normalde diğer makine biraz zor olabilir arkadaşlar. Neden zor olabilir? Diğer marka makinelerin motor beyni, pompa beyni burada. O yüzden sizin için biraz sıkıntı olabilir ama benim makinem de bu şekildeydi. Arazide anca bu kadar oluyor. Yani bundan daha iyisi olmaz. Şu anda zaten bayağı bir kendini gösterdi. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan, sormak istediğiniz sorular olursa yorum olarak elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizin de eğer makinanız soğutuyor da soğutup da az üflüyorsa böyle nasıl desem size ılık olur. Çünkü o peteğin buzlamadığı için. Az üflüyorsa, ılık soğutuyorsa o sizin makinenizin bu şekilde bir sıkıntısı olduğu demektir. Kendiniz yapabilirseniz yaparsınız. Bir tane tornavidayla ben bütün her şeyi yaptım. Bir tornavida, bir pet şişe, bir su işte. Ona göre kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanala da abone olursanız, videomu da beğenirseniz teşekkür ederim.